Diyor hocam sizin avamın dört mezhebe bağlanması gerektiğini söylemiştiniz. Örneğin sizin telif ettiğiniz Namaz Hocası kitabını bir avam okuyabilir mi? Yoksa avam mezhep kitaplarından mı öğrenmelidir namaz şekillerini?
Benim telif ettiğim?
Sizin o küçük namaz kitabı var ya.
He. Şimdi kardeşler, dört mezhebe avam için tabi olmak şarttır. Olmasa olmazdır. Çünkü eğer dört mezhebe tabi olmasan kime tabi olasın? Bana mi tabi olursun? Değil mi? Yani ben sana diyorsam dört mezhebe tabi olma, yani diyorum beşinci mezhep benim, gel bana tabi ol. Ben onlardan daha büyücüm. Bu yanlıştır. İlim dört mezhebe göre öğrenilir. Ha sen aydın oldun. Almaydan armutu ayırıyorsun. Ha mahsuru yoktur. Hanefi kalırsın ama alimler derse Hanefi mezhebinde bu zayıftır, Şafii'nde bu daha güçlüdür. Bunu bir alsak olur. Yani ben Hanefiyim, Şafii'den bunu aldım çünkü delil daha kuvvetlidir. Bunu bir alim de dese olur. Benim yazdığım gibi kitap. Ben Resulullah'ın namaz şeklini yazdım ama ihtilafları itibar ettim. Bir tane gelip mesela Ebu Hanife demiş namaz şekli böyledir. Bir tane de çıkmış diyor namaz şekli böyledir. Beşinci şekil getiriyor. Benimki öyle değil. Ben diyorum ki alimler demişler ki bu konuda ihtilaf var ama racih olanı budur. Sen hangisini alsan doğrudur. Ama racih olanı daha sağlamı budur. Onun için avam özellikle namaz meselesinde diğer şeylerden daha fazla sünneti muraat etmemiz lazım. Ama biz Buhari'den alıp Müslim'den alıp Kütüb Sitte'den alıp diyerek değil. Sünnete uyan alimlerin irşadıyla evet sünnete göre kılmamız avam da olsak olur. Bir mahsuru yoktur. Ama burada ben çok düşündüm bunun üzerine. Neden alimlerimiz bu kapıyı açmamış? Avam için, aydınları için mezhebe uymağı koymuş şart. Ben de gençliğimde buna kızıyordum. Sonra baktım ne kadar Rabbani bir karardır. Doğru bir karardır. Çünkü şeytanın giriş noktasıdır burada. Ha? Şeytan ne yapıyor? Buradan giriş yapıyor sana. Nedir girişi? Sen de artık oldun, hadisten anlıyorsun filan, kendini bir şey zannettiriyor sana. Yani basamak basamak değil, fırlatıyor seni yukarıya. O zaman sapıtıyorsun. Onun için sokakta da bakın bakın. Piyasada da bir gün aynen budur. 4-5 kitap bu metotla okuyor, Şeyhülislam kesiliyor. Ondan sonra zahiri de oluyor, haber olmuyor.
Selefi adına selefe muhalefet ediyor. Selefi adına zahiri oluyor. Bazen selefi adına akılcı oluyor. Selefi adına serseri oluyor. Serseri nedir arkadaşlar? Yani bir tane kural dinlemese, adet urf bilmese buna serseri derler. Değil mi? Serseri kelimesi aslında Farisi bir kelimedir. Ser nedir? Baştır. Serseri kafa tutar sana. Seri sere koyar. Sen dersin yapma yaparım, diklenir sana. Onun için demişler serseri. Kafa kafaya. Bunu kim yapar? Sokaktaki kendini bilmez serseriler. Bunlar da serseri oluyorlar. Aynen alimlere kafa tutuyorlar. Gördün mü? Alim diyor sana böyle yap. Yo ne böylesi yap. Ben de hadis biliyorum. Ben de Buhari'de okudum. Fethül Bari'de okudum. Yani üzme bilmiyor. Gidip atıyor kendini okyanusa. Ne oluyor? Boğuluyor. Bu ne oluyor burada? O kitaplar ona vebal oluyor. O kitapların içinde boğulup şeytanın yanına gidiyor. Kim kazandı? Şeytan kazandı. Bakın atalarımız, alimlerimiz ne kadar Rabbaniymişler. Allah onlara rahmet eylesin. Biz ya alıyorsun bir İmam Nevevi. İmam Nevevi öyle mübarek iyidir ki 40 sene yaşamış, koyduğu kitapları hesap etsen, saatini gününe çarpsan 40 sene yetmez. Nasıl yazdı bunu? Demek ki Allah adamıdır. Rabbanidir. Ama bu İmam Nevevi serseri değildir haşa İmam Nevevi'den. Alimlere kafa tutmuyordu. Mezhep kitaplarını yazmıştır ama yerine göre de mezhebe de karşı çıkmıştır. Ne zaman? Nevevi olduktan sonra. Alim oluyor. Ehliyeti alıyor eline ondan sonra ama mezhepten de çıkmıyor. Ya bu ince bir ayardır. İyidir, mezhepsiz bir alim getirin bana tarih boyunca. Tarih boyunca bir alim getirin bana mezhebi yoktur. Mezhepsizdir. Yani de ben 5. mezhebim dedi. Yoktur. O zaman olmayan bir şeyi niye bize zordan diyorsunuz gelin? Yani diyorsunuz bunları, bu alimleri 1400 seneye boş verin, gelin bize uyun. Biz yeni müştehidleriz. Siz bizi akılsız mı sandınız? Siz bizi zannediyorsunuz millet ot mu? He? Bir de gel bakayım. Senin ilmin ne? Gel bakayım seni bir elinden tutayım, bir alimin önünde oturtayım. Bakayım kaç kuruşluk ilmin var senin? Nereden geldin sen? Kim icazet verdi sana?
Birçoku da %99'u bu mezhepsizlerin özellikle Türkiye'de Arapça da bilmezler. Tercüme kitaptan <laughs> Şeyhülislam olmuşlar. Onun için bunların yüzüne kapıları kapatın arkadaşlar. Kapıları bunların yüzüne kapatın. Bunlar insanı yoldan çıkartırlar. Sokak serserisi gibi yaparlar. Sokak serserileri adet, urf, kural tanımazlar. Onun için o şehri bozarlar. Serseri kimin huzurunu bozar? Ha? Ailelerin, muhterem ailelerin huzurlarını bozarlar. Bunlar da dinde kimin huzurunu bozuyorlar? İşte ulemanın huzurunu bozuyorlar. Bugün de alimler ateistlerden, komünistlerden daha fazla bunlardan huzursuzdur. Dört hadis okuyor, ben hadisçiyim diyor. Ondan sonra tenkit ediyorsan da onu diyor hadisçilere saldırıyorsun. Resulullah hadisini sevmiyorsun. Sen hadisçiysen dört imam nedir? Tevrat, İncilci mi? Onun için arkadaşlar bunlar şeytan versiyonudur. Bunlara kapıları kapatın, dört imamın peşinde kalın. Dört imamın peşinde ama itikatta, fıkıhta. Sadece fıkıhta değil. Fıkıhta İmam-ı Azam azamdır. Akidede kusura bakma İmam-ı Azam Maturidi daha iyidir senden. Bu da terbiyesizliktir. İmam Maturidi başımızın üzerinde yeri var. Ne kadar İmam-ı Azam'a uymuştur. Uymasa kusura bakma. Doğruysan Allah sana mükafatını verir. Yanlışsan biz seninle katılmıyoruz. Senin cezanı. Ayar nedir? Resulullah İmam Maturidi'yi tezkiye etmedi. Kim etti? İmam-ı Azam etti. Üç dönem dedi. O üç dönemdeki alimlere uyun. Elhamdülillah dört imamımız da üç dönemdedir. Evet.
Hocam bu her dönemde var yani bu büyük alimler, bir de geçen derste söylediğiniz bu İbn Hazm diye yani çok büyük alim, çok büyük ilmi var. Bu alimlerin yani hata yapacak yani yapmış oldukları sebebi nedir? Yani bu böyle ilmi var yani çok büyük ilimleri var ama hata yapıyorlar yani. Bazen sapsıyorlar, bazen çok büyük hatalar yapıyorlar.
En büyük sebebi düşmandır. Şeytandır. Şeytan insanı alimi de yoldan çıkartır. Onun için bazen büyük alim, müçtehit alim bir hata yapıyor, bir küçük ilim talebesi yapmaz. Bakın bunu çok iyi dinleyin. Çok büyük alimdir. Bir konuda hata yapıyor. Ya diyorsun bu alim nasıl bu hatayı yaptı? Ha Allah Teala diyor bu alime güvenmeyin. İnsanoğlu ne kadar alim olsa masum değil, mükemmel değil. Onun için şeytan gelir bu alimi senin Resulullah'ın yerine koyar.
Kör körüne taassub ettirir sana. Biz taassubumuz var ise Resulullah'adır. Çünkü o hata yapmaz. Ama şeytan gelir o alimi onun için Hazret dedikleri, şeyh dedikleri ha? O tasavvuf camiasında bizim hoca diyor hata yapmaz. Hoca sorguya çekilmez. Hocadan delil sorulmaz. Ne demişse o. İmam Malik ne diyor? Ayar verir. Bak kriteri koyuyor. Diyor her çeşit istisnasız sözü alınır, reddolunur. Terazi şeriattır. Kur'an sünnettir. İlla sahibi hadel kabir. Bu türbenin sahibi işaret ediyor Resulullah'ın kabrine Medine'de mescidinde. Bunun sahibi diyor sözü hepsi alınır. Çünkü vahidir. Onun için şeytan gelir yön değişir. Ondan dolayı alimler hata yapabilirler. Ne kadar selefi alim de olsa, kitap sünnete de olsa yapabilir. Delil Ebu Hanife. Delil İmam Şafii. Bunlar da hata yapmışlar. Ama ne kadar büyük oldun hatan çok az olur. Ama muhakkak hatan olur. Hatasız kul olmaz. Kaidedir bu. Ama hatan imanına göredir, ilmine göredir, kriterlere uymaya göredir. Rabbani oldun hatan olur, az olur. Allah da affeder onu. Onun için Resulullah kaide koymuş. Müçtehid demiş, içtihad etti, iki ecri var. İçtihad etti, bir ecri var. İsabet etti, iki ecri var. Müçtehidin iki ecri var. İsabet etti, içtihadında iki ecri var. Bir içtihad ecri, bir isabet ecri. Evet, içtihad etti, hata yaptı, bir ecri var. İçtihad ecri var, hatada isabet etmedi. Neden alimler hata yapıyorlar? İşte büyük alimde olsa şeytan işidir. Bazı alimleri temelinin de hata yaptırıyor. Ondan sonra ne kadar büyük alim olsa onun eseri çıkıyor. Bazı binanın temeli az yamuktur. Binanın ömrünü çürütür. Kalkar bina ama fazla kalmaz. Bazı çok yamuktur, çabuk çöker. İşte o kriterlere bağlıdır. Kriterleri alim sağlam yerden alıyorsa, dört imamdan alıyorsa evvel Allah bunun hatası az olur. Ama almıyorsa, karıştırıyorsa onun hatası çok olur. Tarihte bunu ispat etmiş. İbn Hazm dediğinde Allah rahmet eylesin. Büyük alimdir ama hatası. Hatası da büyüklüğü gibi büyüktür. Keşke İbn Hazm alimler demişler fıkıhtaki gibi zahiriliğini itikatta olsaydı kurtarırdı onu.
Ama kalmış işi Allah'ın rahmetine. Allah onu rahmet eylesin. Büyük İslam alimidir ama hatası da büyüktür. Neden? Kriterler bozuktur. Dört imamdan çıkmıştır. Dört imam mi'yardır, ayardır, kıyastır, ölçüdür bizim için. Ümmet icma etmiştir. Resulullah diyor ümmetim dalalet üzerine, hata üzerine icma etmez. Anlaşmaz, imkanı yoktur. Onun için diyoruz dört mezhep haktır. Bir de bize ne diyorlar? Dört mezhep haktır derseniz hak birdir, dağılmaz. Evet doğrudur. Siz ne yapıyorsunuz diyorlar Türkçe'de? Demagoji mi yapıyorsunuz? Ha? He. Bu aynen laf cambazlığı yapıyorsunuz. Dört mezhep haktır. Evet. Haktır. Hak da birdir. Ama dört mezhebin biz hak derken yok her içindeki haktır. Tuttukları metod yol haktır. Törpüleriz. İmam Nevevi törpülediği gibi Şafii fıkhını, İbn Kudama törpülediği gibi Hanbeli fıkhını, İbni Abdülber Maliki fıkhını törpülediği gibi, Hanefilerde İbni Humam törpülemiş, Abu Yusuf Abu Hanife'yi törpülemiş. Şafii'yi gördükten sonra bazı meselelerinde üçte bir mezhebinden dönmüş. Vallahi diyor hocam da olsaydı benimle dönerdi. Neden? Biliyor hocası Rabbani'dir. Hakkı gördü el ayağa eğilir. Ayarını da koymuş kendisini de Allah rahmet eylesin azam imamı Allah kurtarmıştır. Ne demiş? İzâ sahhal hadîthu fehuve mezhebi. Hadis doğru oldu o benim yolumdur. Benim mezhebim hadistir. Gördük mü? Evet. Allah hepimizi dört imamın eteğinden gafil etmesin. Onun eteğine sarıla sarıla cennetin kapısında kendimizi buluruz. Evet.